Merhaba arkadaşlar, size bir müjdem var. Ikarus yazısını ve bayraklarımızı taktık. Bence çok da güzel oldu. Bu bölüm sizlere Başçiftlik'teki Ikarus'un hikayesini anlatacağım. Başçiftlik nerede? Tokat'ın bir ilçesi. Tesadüfen öğrendik bu hikayeyi. Bir gün yine Sefa'yla kamu ihale ilanlarına bakarken Başçiftlik'te bir Ikarus otobüsün satıldığını öğrendik. Ikarus otobüsün satılmış olması bizi tabii şaşırttı. Sonra düştük bu otobüsün peşine. Başçiftlik küçük bir ilçe. Önce Başçiftlik'ten tanıdık bulmaya çalıştık ama bulamadık. Sonra biraz araştırdık. Sonra bu otobüsün, yani satılan otobüsün fotoğraflarına ulaşmaya çalıştık. Ulaştık da orada çalışan bir abimizin tarifine göre oranın siyaseti kuvvetliymiş. Zamanında İETT'den 3 tane otobüs hibe almışlar. 2 tane MAN, bir tane de Ikarus. Sonra bu otobüsü Başçiftlik'te yaşayanların yaylaya gidiş gelişi için kullanmışlar. Belli bir süreden sonra otobüs atıl duruma çıkmış. Çünkü gidip gelenlerin sayısı azalmış. Otobüs haliyle eskimiş, bakım istemeye başlamış. Sonra onlar yine siyasetleri kuvvetli tabii, minibüsler temin etmeye başlamışlar. Bu otobüsler de geri plana çekilmiş. İçinde bilet kutusu var. Galiba biletli de bir sistem kurmuşlar oraya göre. Şimdi size onun içini de göstereceğim. Yani zaman içinde otobüsler kullanılmamaya başlanmış. Sonra da klasik diğer hibe alan belediyelerin yaptığı gibi satışa çıkarmışlar. Bu hibe konusuna biraz değinmek istiyorum. Anadolu'nun irili ufaklı belediyeleri büyükşehir belediyelerinin peşinden koşuyorlar. Hibe otobüs almak istiyorlar. Hibe araç gereç almak istiyorlar. Birçoğu da başarılı oluyor. MAN otobüslerle başlayan bir serüven, sonrasında 345'ler, gelecekte de tahmin ettiğim üzere Citaro'larla devam edecek bu iş. Yalnız bu otobüsleri alırken çok istekliler ama zaman içinde çok kolay gözden çıkarıyorlar. Birçoğuyla sohbet ettiğimde ya biz bu otobüsleri köy yerinde çeviremedik. İşte cenazeye gittik, dönüşte sıkıntı yaşadık. Kimi zaman da arıza açıyor bunlar. İstanbul'dan gelmiş Ikarus, içine bazı parçaları koymuşlar.
O parçaları da göstereceğim size. Ama zaman içinde tamir edecek usta da bulamamışlar. Biliyorsunuz biz büyük şehirlerde bile normal arabalarımızı tamir ettirecek ustalar bulamıyoruz. Kime sorsanız, sanayiye kime gitseniz çırak yetişmiyor der. Bana sorarsan usta da artık yetişmiyor. Onlar da haliyle bu otobüsleri tamir ettiremiyorlar. Tek eleştirim, otobüsleri alırken gösterdikleri özveriyi sonrasında korumak için göstermiyorlar. Bazı durumlarda da gelir kapısı olarak görenler var. Yani hibe olarak otobüsü alıyorlar, sonrasında ilana koyup satıyorlar. Ben biraz araştırdım. Belediye onlara hibe verirken çok küçük rakamlara satıyor gibi görünüyormuş. Atıyorum 2024 yılında X belediye 1000 TL karşılığında otobüsü satmış küçük belediyeye. Yani bu basbayağı hibe. Ama aynı belediye bu otobüsü ihaleyle satışa çıkardığında 300 bin liradan kapıyı açmaya başlamış. Tabi bu haliyle bir gelir kapısı gördüğünüz zaman bu durumda biraz rahatsız edici açıkçası. Şimdi konumuza dönelim biraz. Yine dağıttım konuyu. 12 Mayıs 2022'de bir ihaleye çıkıyorlar. İki tane MAN, bir tane Ikarus da var bu listede. Bu listeyi de sizle paylaşacağım. İhalenin sonunda bir tane MAN, bir tane Ikarus satılıyor. Bu Başçiftlik küçük bir yer. Bu Başçiftlik'ten biri almıyor otobüsü. Şehir dışından biri geliyor. Gelirken bir tırla geliyor. Otobüsü yükleyebileceği, götürebileceği bir tırla geliyor. Yani alacağından gayet de emin. Hatta geliyor, diyor ki ben bu otobüsü direkt yükleyeyim. Oradakiler ya olur mu diyorlar. İhale var. İhale bir sonuçlansın bakalım siz mi alacaksınız? Sonuçlanınca ancak böyle bir şey yapabilirsiniz falan diyorlar. İhale başlıyor. Orada çalışanlar Ikarus'un bu kadar talep görmesine de şaşırıyorlar. Yani adam sadece Ikarus'u almaya gelmiş. Ikarus'u direkt yükleyip götürmek istiyor. İhaleye başlıyorlar. İhale biraz da çekişmeli geçiyor. Adam zaten kafaya koymuş. Biz gibi. <laughs> Buradan tüm hurdacılara selam olsun. <laughs> Ondan sonra ihale bitiyor. Abimiz tırı yanaştırıyor. Yalnız bu kısım biraz ilginç. Otobüsü yüklemeden önce, şimdi yerinde bir park var. Önceden boş bir alandı. Kaymakamlığın yanında bir alandı. Orayı da size göstereceğim. Abimiz o alanda Ikarus'u lime lime parçalarına ayırıyor.
Biliyorsunuz bu Ikarus revizyon görmüş Ikaruslardan. Orijinal görüntüye sahip değil. Sonrasında birçok eklemeler yapılmış. Şimdi detaylı içini dışını gösterdiğimde anlayacaksınız. Ön tampon, arka tampon, içinde, direksiyonundan tutun birçok yeri sonrasında revize görmüş Ikaruslardan. Abimiz bütün parçalarından arındırıyor. Benim gözlemim o ki metal olmayan ve motor aksamı olmayan her şeyi otobüsün üstünden sökmüş. Öyle ki otobüsün içindeki koltuklar, otobüsün ön panjuru, fiberden dökme zaten, onları da göstereceğim size. Öndeki, arkadaki her şeyi kesiyor ve otobüsten ayırıyor. Adeta otobüs sadece iskelet ve motor olarak kalıyor. Belediye çalışanlarından biri diyor ki bu otobüs sapasağlamdı, çalışır yürür vaziyetteydi. Yazık değil mi diyor, sen bunları böyle söktün attın hepsini bir yere diyor. Adam da diyor ki ya kardeşim mal benim malım değil mi? Neyse, otobüsten kalan her şeyi de oraya bırakıyor. Bu kalan şeyleri de göstereceğim size. Camından tutun da fitilleri, işte tamponları, ön konsolu, her şey orada duruyor. Kayışlara kadar bırakmış. Her şey orada duruyor. Sefa size bunları gösterecek. Bu videoda Sefa'dan da yardım aldık. Sefa'yı da bir görün istiyorum zaten. Bize tanıtacak şimdi o parçaları. <laughs> Adeta bir kutu açılışı yapacak kendisi.
Sanırım satılan Ikarus'un kayış parçaları, kayış seti galiba. Ve camı. Burada da Ikarus'un sanırsam kapı fitilleri ve cam fitilleri var. Bir sürü fitil var. Hepsini sökmüşler otobüsten anladığım kadarıyla. Camları da burada. Şöyle göstereyim ben size. Buz tutmuş. Bir sürü cam var şu an. Camların hepsini sökmüşler. Burada da yine otobüsün iç döşemeleri diyeyim ben size. O muşambalar vardı ya, taban ve yan döşemeler. Onları da almamış satıcı.
Neyse, Ikarus'u parçalarına ayırdı. Ondan sonra tabii tıra yükledi. Tıra yükledikten sonra, bu arada Ikarus'u 100 ila 130 bin lira arası bir paraya satın almış.
Tabii tıra yükledikten sonra dönüş yolunda baş çiftliğin içinde bir de kaza yapıyor. Büyük ihtimal tırı bir yere takıyorlar. Yani bu adamın o şehre gelişi, ihaleye katılışı ve dönüşü o gün oraya iyi bir gündem oluyor. Bu arada Ikarus'tan kalan parçaları oradaki insanlar geliyor, işe yarayan şeyleri alıp götürüyorlar. Mesela içindeki koltukları alıp kimi balkonuna koymuş, kimi bir yere koymuş. Bu Ikarus'un plakası 60 Niğde Seyhan 743 bu arada. 1994 model. Biz bu ihaleyi kaçırdığımız için biraz üzüldük. Sonrasında fark ettik biz bu ilanı. Tabii bilmiyorduk ki daha sonrasında Bursa'dan bu otobüsü alacağız. Ama bu satılan Ikarus'un bakımlı, güzel, sağlam bir şekilde bu ilçeye hibe edildiğini gördüğümüzde biraz üzüldük. Onu da almak isterdik açıkçası. Çünkü o dönem gazete haberlerine düşmüş. Onların yerel gazetesi varmış. Bayağı bir sevinmişler bu otobüsün gelişine. Bir sürede kullanmışlar anlattığım gibi. Bu Ikarus'un hikayesi bana biraz hazin geldi. Daha iyi değerlendirilebilirdi. Düşününsene, devlet sapasağlam bir otobüsü bir başka kurumuna hediye ediyor. Belki 10 yıl 15 yıl daha kullanabilecekken vatandaşın biri geliyor, otobüsü alıyor, parçalara ayırıyor, bir çöp gözüyle bakıyor. Halbuki orada baktığın zaman bir yerde de bir kamu malı durumu var. Sonra otobüs yok olup gidiyor. Sonrasında bu iki tane MAN bir tane Ikarus satıyorlar ya, anladığım kadarıyla MAN'ın biri satılmıyor. Bir MAN bir Ikarus satılıp gidiyor. Daha sonrasında o satılmayan MAN'ı da biz gidip gördük. Onu da ilana çıktılar. Geçtiğimiz aylarda onu da sattılar. Ellerinde şu an için otobüste kalmamış oldu. Bu Ikarus'u kullanan otobüsün şoförüyle de biraz sohbet ettik. O dönem ellerinde eski bir Mercedes otobüs varmış. Onu götürüyorlar İstanbul'a, onu teslim ediyorlar. Bu Ikarus'u da teslim alıp İstanbul'dan Tokat'a kadar karayoluyla getiriyorlar.
Hava kararıyor. Bu bölüm size anlatacaklarım bu kadar. Biraz kısa tutalım istedik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu bölüme biraz yatırım yaptık. <laughs>